Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Latin müziğinin efsanevi ismi Ricky Martin'in nasıl bir eşcinsel ikonu haline geldiğini anlatacağım. Ricky Martin sadece müzik kariyeriyle değil, aynı zamanda L G B T artı topluluğu için önemli bir figür olmasıyla da tanınıyor. Gelin onun ilham verici hikayesine birlikte göz atalım. Ricky Martin, bin dokuz yüz doksanların başında Latin müziği sahnesine hızlı bir giriş yaptı. Livin' La Vida Loca gibi hit şarkılarla dünya çapında ün kazandı. Bu dönemde Ricky, genç bir pop yıldızı olarak büyük bir hayran kitlesi edindi. Ancak o zamanlar özel hayatı hakkında çok fazla konuşmuyordu. iki bin on yılında Ricky Martin, kendi blogunda yaptığı açıklamayla cinsel yönelimini duyurdu. Bu açıklama Latin Amerika gibi muhafazakar toplumlarda büyük yankı uyandırdı. Ricky bu süreçte hissettiği özgürlüğü ve cesareti vurgularken aynı zamanda diğer L G B T artı bireylerine ilham kaynağı olmayı hedeflediğini söyledi. Açıklamasının ardından Ricky Martin L G B T artı hakları için aktif bir savunucu haline geldi. Kendi deneyimlerini paylaşarak birçok kişiye umut oldu ve toplumun cinsellik konusunda daha açık fikirli olmasına katkıda bulundu. Onun bu cesur adımı pek çok kişi için bir dönüm noktası oldu ve Ricky Martin bir eşcinsel ikon olarak kabul edilmeye başladı. Ricky Martin müzik kariyerinin yanı sıra L G B T artı topluluğu için yaptığı çalışmalarla da anılıyor. O sadece bir pop yıldızı değil, aynı zamanda milyonlarca insan için bir ilham kaynağı. Ricky'nin hikayesi birçok kişinin kendi kimliklerini kabul etmelerine yardımcı oldu ve onun mirası bu anlamda sonsuzluğa dek sürecektir. Ricky Martin cesareti, yeteneği ve insanlarla olan desteğiyle sadece müzik dünyasında değil, tüm dünyada bir iz bırakmayı başardı. Onun hikayesi bizi kim olursak olalım kendimiz olmaktan korkmamamız gerektiğini hatırlattı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.